Lancome, Y S L ve Paco Rabanne'dan oluşan bu yılbaşı setini kazanmak için... Ne yapıyorsun? Aynen. Rujum bozuldu mu? Herkese yeniden merhaba. Bugün bilgisayarın başına oturdum. Çayımı aldım. Kameramı da kurdum ve sizinle birlikte hem biraz sohbet edeceğim. Hem yılbaşı için erkek arkadaşıma küçük bir sürpriz ayarlamayı düşünüyorum. Becerebilirsem ve bulabilirsem. Ee, hem kendime yılbaşı için bir şeyler bakmak istiyorum. Hem de sizin için bir şeyler bakmak istiyorum. O yüzden videonun sonuna kadar izleyin. Sizin için ufak hediyelerim olabilir. İnternette aslında ben çok fazla alışveriş yapmıyorum. Yaptığım zaman da her zaman bonusbay nokta com'u kullanıyorum. Bonusbay'in nasıl kullanıldığı ile ilgili bir video çekmiştim. Onu da ekranın şurasına koyacağım. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Ne gibi avantajları var, nasıl kullanılıyor vesaire. Ama çok basit bir mantığı var. Bu da e, alışverişinizin üzerinden belli bir kısmının size bonus olarak banka hesabınıza geri yatması. Özellikle düzenli olarak internetten alışveriş yapıyorsanız ve yüklü miktarda para harcıyorsanız gerçekten çok avantajlı oluyor. Ben de bugün Bonusbay üzerinden tatil satın alacağım. Duygu Özaslan olarak girişimi yaptım ve bir önceki alışverişimden kalan on dört liralık bonusum da sağ köşede gözüküyor. Buradan mağazalara giriyorum. Mağazalardan tatil alınmıyordur herhalde ama kategorilerde evet seyahat var. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü e, tatil satın alabileceğiniz e, online site var. Ben bunlardan booking nokta com'a gireceğim. Çünkü çok yüksek bonus veriyor. yüzde dört bonus veriyor. Diğerlerinden daha yüksek. Ben yılbaşı için aslında şöyle bir şey düşündüm. Erkek arkadaşıma sürpriz yapmak için. Ee, o da son dönemde çok yoruldu. Ben de. Yani böyle biraz kafa dinleyelim falan. Ama hani yılbaşına tabii ki bir yere çıkarız gece. Ama hani hem öncesinde biraz dinlenebilelim, hem otele dönebilelim. Ertesi günde rahat edelim falan gibi böyle bir plan düşündüm. Ee, eğer bulabilirsem güzel bir yer ve uygun bir fiyata. Efendim? Efendim aşkım. <laughs> Olur, yerim ben. Ne zaman geliyorsun? Tamam. Hadi öptüm. Bye bye. on beş dakika <laughs> vaktimiz var. Filtreliyorum. İşte dört yüz otuz T L, beş yüz altmış dokuz T L arası dedim. İşte beş yıldızlı, ortalama puanı da dokuz artı olsun dedim. Çok şey istemişim ki sadece üç <laughs> seçenek çıktı önüme. Bu manzarası neymiş? Şehir manzarası. Güzel. Burada var şehir <laughs> manzarası ama. Olsun. Tamam, oteli seçtim. Wyndham Grand. Şöyle bir şey düşündüm. Bir parfüm Bir maskara ve göz kalemi seti, yani göz makyajı için. Bir de kırmızı ruj. Yani bunu böyle bir set yapıp içinizden birine hediye etmek istiyorum. Lydian nokta com'dan Paco Rabanne'ın Lady Million parfümünü seçtim sizin için. Çünkü tam kışa uygun bir parfüm. Çok seksi bir parfüm. Şişesi çok, şişesi çok güzel. O yüzden yılbaşı gecesinde kullanmanız için size bunu seçtim. Ve Lancome'un bu setini seçtim sizin için. Küçük bir makyaj temizleyici, hipnoz, ünlü hipnoz maskara ve bir siyah göz kalemi var içerisinde. Yılbaşı kırmızı rujsuz olmaz diyorum ve sizin için bir kırmızı ruj seçeceğim. Bunun için Beymen'e giriyorum. yüzde iki buçuk bonus veriyormuş. Y S L'in de bu Kiss and Blush'larından hangi rengiymiş? sıfır altı numarası. Bunu hem dudaklarınıza uygulayabiliyorsunuz hem de yanaklarınıza. Sizi şımartmak için ufak bir set tasarlamıştım kafamda. Hani hem göz makyajınızı yapabileceğiniz o gece, hem kırmızı rujunuz hem de kullanabileceğiniz bir parfüm düşündüm. Umarım hoşunuza gitmiştir, ilginizi çekmiştir hediyeler. Kendim için de o gece yine sıkmak için bir parfüm seçtim. Yine Yves Saint Laurent'in Manifesto parfümü. Ben bu parfümü çok uzun zamandır kullanıyordum. Kendimki de çok az kalmıştı. Bunu fırsat bilip kendime de yılbaşı hediyesi alıyorum bu şekilde. Bunu da lydian nokta com'dan alıyorum.
Ne yapıyorsun sen, ne videosu çekiyorsun öyle?
Yılbaşı çekiliş falan bir şeyler yapacağım demiştim ya.
İyi tamam hadi.
Sen içeri git. Buradayken ben çekemem şimdi.
Herkese bay bay.
Hemen şu sayfaları kapatayım. İçeri gitsene.
Neden? Çek.
E senin yanında çekemem. Gülerim.
E gül işte, güler yüzlü ol takipçilerine karşı böyle.
Alışverişimi bitirdim. Hemen ne kadar harcadığımı ve bana ne kadar bonus kaldığını söylüyorum. E, Lydian nokta com'da beş yüz elli liralık bir harcama yaptım. E, Beymen'de yüz on beş liralık o Kiss and Blush'ı aldım. Ve, e, Booking nokta com'dan da altı yüz on bir liralık bir harcama yaptım. Odayı altı yüz on bir liraya aldım. E, toplam alışverişimden bana kalan bonus elli lira. E, ve önceden de bir on dört küsür on beş liram vardı. Şu anda altmış <laughs> toplayamadım. altmış beş lira bonusum var kendi hesabımda. Bu benim banka hesabıma geri yatırılacak.
Oturmuşsun oraya kendi başına romantik gibi video çekiyorsun, tekrar mumlar yakmışsın orada yalnız başına.
Ayin yapıyordum da. Yıl olmuş artık neredeyse iki bin on beş. Ben de artık internet üzerinden alışveriş yapmayı iyice öğrendim. Tatilimi de artık internet üzerinden alırım diye düşünüyorum. Çünkü
Ne tatili?
He?
Ya şey falan da var burada, tatil falan.
Tatile mi çıkıyoruz?
Ee, şey gidiyoruz. Karayip Adalarına. Şeye gidiyoruz.
O zaman ben korsan korsan kostümümü giyeyim hemen.
Bora Bora'ya. Evet.
Bunları koyarsan şöyle konuşmam.
Ve gelelim çekiliş şartlarına. Aslında ben buna çok şartlar demek istemiyorum. Çünkü ben bunu takipçilerime yılbaşı hediyesi olarak e, vermek istiyorum takipçilerimden birine. Bu üç hediyeden oluşan seti. Benim takipçim olmanız ve Bonusbay kullanıyor olmanız yeterli. Bunun için bu videonun altına Bonusbay'e üye olduğunuz, adınız soyadınız olabilir bu veya başka isimle üye olursanız bilemeyeceğim ama e, üye olduğunuz ismi bana aşağıya yorum olarak yazarsanız bu benim için yeterli. Yani ben diyorum ki benim takipçimseniz ve Bonusbay kullanıcısıysanız size bir yeni yıl hediyesi vermek istiyorum. Eğer henüz üye değilseniz, henüz hiç alışveriş yapmadıysanız Bonusbay'den e, benim aşağıya koyduğum linke tıklayarak da hemen iki saniye sürüyor gerçekten üye olabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve hediyeleri beğendiyseniz de çekilişe katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.